Merhaba, bugünkü videomuzda kıdem tazminatı hesaplama konusunu ele alacağız. Türkiye'de çalışan işçilerin sıklıkla karşılaştığı bir konu olan kıdem tazminatı hesaplama yöntemini açıklayacağım. Kıdem tazminatı işçinin çalışma süresi ve brüt maaşına göre belirlenen bir tazminattır. Bu tazminat işveren tarafından işçinin işten ayrılması halinde ödenir. Ve en önemli şartlardan biri işçinin çalıştığı kurumda ya da iş yerinde en az bir yıllık çalışma süresinin bulunması gerekir. Kıdem tazminatı hesaplama yöntemi oldukça basittir. Ancak doğru hesaplama yapmak için bazı faktörleri dikkate almak gerekmektedir. İlk olarak hesaplama yaparken işçinin brüt maaşı esas alınır. Bu işçinin sigorta ve vergi kesintileri yapılmadan önceki toplam maaşıdır. İkinci olarak hesaplama yapılırken işçinin çalışma süresi de dikkate alınır. Peki kıdem tazminatımızı nasıl hesaplarız? Kısaca şu şekilde açıklayabilirim. Herhangi bir iş sözleşmesinin kıdem tazminatını gerektiren bir nedenle fesih durumunda çalışılan her tam yıl için otuz günlük brüt ücret tutarında kıdem tazminatı ödenmektedir. Bir yıldan artan sürelerde oranlanarak hesaplamaya dahil edilmektedir. Şimdi gelin tablomuzu inceleyelim. Bu tablo formatıyla tüm personellerimizin kıdem tazminatlarını otomatik hesaplayabileceksiniz. Tek tek tüm başlıkları detaylıca inceleyeceğiz. Böylelikle sizler de kendi iş yerinizde ya da kendi kıdem tazminatınızı hesaplamanız için aynı formatı oluşturabileceksiniz. İlk olarak tabloma ben kıdem tazminatı tavan ücreti ekledim. Her tam çalışma yılı için ödenen kıdem tazminatı tutarı fesih tarihinde geçerli olan kıdem tazminatı tavanı ile sınırlandırılmıştır. Kıdem tazminatınız tavan tutarına göre belirlenmektedir. iki bin yirmi üç için geçerli tavan tutarını ben örnek olması için buraya ekledim. on dokuz bin dokuz yüz seksen iki T L. Daha sonra tablomuza gelelim. Burada personel bilgileri yer alıyor. Personel I D, personel adı. Siz dilerseniz ihtiyaç duyduğunuz farklı bilgileri de tabloya ekleyebilirsiniz. Daha sonra kıdem tazminatında en öncelikli ihtiyacımız olan bilgi çalışma süresi olduğu için personelin işe giriş ve işten çıkış tarihleri mutlaka tabloda yer almalıdır. İşten çıkış tarihlerini ben şimdilik bugün formülüyle bugünün tarihini belirttim. Eşittir bugün yazıyorum. Enter diyorum ve tüm satırlara uyguluyorum. Tablo formatımın değişmemesi için aşağıda yer alan seçimlerden biçimlendirmeden doldur olanı işaretliyorum. Tabii hücre formatını hemen kısa tarihli olarak düzenliyorum. Bir sonraki başlığımız kıdem süresi. Bunu nasıl hesaplarız? Eşittir işten çıkış tarihi eksi işe giriş tarihi. Burada tablo formatım için formülde bazı düzenlemeler yaptım. Sıfırdan küçükse ve eğer hata koşulunda ise hücre boş görünsün. İki kere tırnak işareti kullanmanız durumunda hücre boş gelir. Mesela D altı hücresindeki tarihi silelim. Gördüğünüz gibi hücrede formül var fakat boş gözüküyor.
Şimdi sıra yıl, ay ve gün hesaplamalarında. Çalışma yıl, ay ve gün sürelerini ayrı ayrı hesaplayacağız. Kıdem tazminatı hesabında ay otuz gün, yıl üç yüz altmış gün olarak değerlendirilmektedir. İlk olarak yılı hesaplamak için üç yüz altmış güne bölüyorum ve aşağı yuvarlıyorum. Eğer hata durumunda boş gelsin diyorum. Daha sonra ay için toplama çalışma gün süremden toplam çalışma yılı çarpı üç yüz altmış günü çıkarıyorum. Daha sonra çıkan sonucu otuz güne bölüp aşağı yuvarlıyorum. Yine eğer hata durumunda boş gelsin diyorum. Son olarak gün sayısını belirtiyorum. Bunun için toplam çalışma gün süresi eksi çalışma yılı çarpı üç yüz altmış eksi çalışma ayı çarpı otuz. Bunları parantez içerisinde belirtiyorum ve çıkan sonuç bize gün sayısını veriyor. iki bin dört yüz doksan bir gün çalışan personelimiz aslında altı yıl on bir ay bir gün çalışmış diyebiliriz. Kıdem tazminatını hesaplarken çalışma sürelerini bu şekilde ayırmamız gerekiyor. Çünkü altı yıl on bir ay bir gün içerisindeki on bir ayın ve bir günün de kıdem tazminatına eklenmesi gerekiyor. Bunu nasıl hesaplayacağımızı az sonra göreceğiz. Öncesinde tablomuza brüt maaş bilgilerini gireceğimiz alan gerekiyor. Personelin brüt maaşını bu alana yazıyoruz. Kıdem tazminatı hesaplamaları sırasında işçiye ödenen ücretin yanı sıra kendisine düzenli olarak sağlanan tüm para ve para ile ölçülebilen menfaatler, yani buna yol parası, yemek parası, düzenli olmak koşuluyla ikramiye ödemeleri ve bunun gibi değerler de dikkate alınmaktadır. Yan haklar başlığına bu ücretlerin aylık oranlarını eklememiz gerekir. Örneğin yılda bir kere alınan bir yan hak bölü on iki ay şeklinde aylık miktarı hesaplanarak alana eklenmelidir. Kıdem tazminatına esas alınacak ücret toplam brüt ücret diyelim. Brüt ücreti artı yan hakları esas almaktadır. Fakat burada dikkat etmemiz gereken nokta bu değerin toplamının kıdem tazminatı tavan ücretini geçmemesi gerekiyor. Formülde de bunu belirttik. Eğer brüt ücret artı yan haklar tavan ücretten büyük ise, tavan ücreti baz al değilse iki değerin toplamını ele al diyoruz. Tüm satırlara formülü uyguluyoruz. Şimdi sıra geldi kıdem tazminatını hesaplamaya. Öncelikle brüt ücret çarpı çalışma yılı diyoruz. Artı brüt ücret çarpı parantez içerisinde çalışma ayı bölü on iki diyoruz. Yani buradaki ayı yıllık olarak dönüştürmüş oluyoruz. Daha sonra artı deyip brüt ücret çarpı parantez içerisinde gün bölü üç yüz altmış deyip enter diyoruz. Böylelikle kıdem tazminatımızı hesaplamış olduk. Tüm satırlara formülümüzü uyguluyoruz.
Net kıdem tazminatını hesaplayabilmek için binde yedi yüz elli dokuzluk bir damga vergisi kesintimiz olacak. Öncelikle bunu hesaplıyoruz. Kıdem tazminatı çarpı M iki hücresinde belirttiğimiz değer diyoruz. Daha sonra net kıdem tazminatımızı hesaplamak için kıdem tazminatı değeri eksi damga vergisi diyoruz. Ve işte gördüğünüz gibi net tutarımızı hesaplamış olduk. İlk örneğimizde gördüğünüz gibi on yedi bin iki yüz altmış beş T L brüt aylık, iki bin T L yan hakkı olan altı yıl on bir ay bir gün çalışmış olan bir personelin net kıdem tazminatı yüz otuz iki bin iki yüz doksan bir T L olduğunu görmüş olduk. Kıdem tazminatı hesaplaması yaparken işçinin brüt maaşı ve çalışma süresi esas alınır. Sigorta kesintileri ve vergiler hesaba katılmaz. Ancak kıdem tazminatı hesaplamasında iş kanunlarına ve iş yerinizdeki sözleşmelere dikkatli bir şekilde bakılması gerektiğini unutmamalısınız. Kıdem tazminatı hesaplama yöntemi oldukça basit ancak doğru hesaplama yapmak için bazı faktörleri dikkate almak gerekmektedir. Hesaplama yaparken doğru verilerin kullanılması son derece önemli. Bu faktörlere dikkat ettikten sonra kolayca kendi tablonuzu sizler de oluşturabilirsiniz. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.